Oh, Düs'e bir şey söylemeyi unuttum. Tamam, çabuk gel. Düz. Efendim. Ha, ne oldu buraya? Neyse, boş ver. Evet. Um, <clears throat> Ay, sürekli sesimi, sesim değişiyor. <clears throat> um, ben geldiğimde ararım. Tamam mı? Yani haberin olsun. Sonra korkma hırsız var diye. Yani geçen haftanın olayını hatırlıyoruz herhalde hepimiz. Evet. Evet. Neyse, güle güle. Tamam, gidebiliriz Venüs. Güzel. Acaba nasıl, ne zaman arar? Acaba birkaç yıl sonra mı? Bir hafta sonra mı? Ay, bir hafta sonra mı arar acaba? Belki de sonsuza kadar aramaz. Bekliyorum, bekliyorum. Uf. Hala bekliyorum, bekliyorum. Ah. Basket. Ve en son düz yalnızlıktan aklını kaçırır. Evet bebeğim, sonra da böyle oldu işte. Ayıcık. Aa, düştü. Ayıcık. Uk. The Teddy. Hayranlarıma. O da ne? O da ne bana bakıyor? Git. O şeye Teddy atacağım. Demek Teddy sana işlemedi. Bakalım bu yastık işleyecek mi? Yeter artık. Na na na. Ah, sana layık bu fındık. İşte. Çiçeğimi yedi. Pislik, pislik, pislik.
Evet arkadaşlar, bu serinin de e, sonuna geldik. E, görüşürüz. E, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. E, beğenin mutlaka. E, ve görüşürüz. Final.